Merhaba arkadaşlar, ben de bu sefer birlikte Clash of Clans oynuyoruz, bölüm yedideyiz. Ben niye böyle altıncı seviye köy binalındayım? Çünkü bu benim yan hesabım. Şimdiden söyleyeyim. Bayağı bir iyi olmaya çalışıyorum bunda. Diğer hesabımda çok kötüyüm. Aynı klandayız. Bu ara bu şey klanı neydi? <coughs> Evet böyle. Şey bu klan Adari. <coughs> Ama ayrılmıyorum niyeyse. Her neyse. Okçu barbarımız var arkadaşlar. kırk dokuz yetmiş bir. Okçunun fazla olması iyi. Az. Az. Bayağıdır da gelmiyordu. Herhalde hatırlıyorsam bir iki ay falan. Yani falan. Gerçek değil. Belki. Ya iki ay ya da bir ay. Tahmin o kadar. Şu havan okçuları fazla şey yapacağı için onu oradan bir kaldırmamız lazım. Tamam, kaldırdık. Alırsanız tamam. Şimdi şimdi orada ganimet olmadığı için şöyle dalacağız. Şunları birazcık şöyle bırakalım. Arkasından okçuları. Yeah, yeah, yeah. Okçuların en çok korktuğu şeydi. Havan topu. Hatırladım. Ay Allah yedik boku. Sıçtık Cafer, bez getir. Hayır hayır getirme şimdi. Şimdi yeter. Gerek. Hayır. Oh. Ceza bu. Evet. Hop. yüz elliyi kaptım. Okçular gitti gitti. Bayağıdır da bu kadar iyi ganimet bulamadım ya. Bak hep YouTube'dan video. <laughs> Hepinize abone oldum. Her gün yeni video, yeni video. Bu ne lan diye hep bir sene gideceğim. O sonra görür de bunu yükseltsem mi? Hayır hayır. Düşünmüyorum. Hemen şunları da toplayalım. <coughs> Peki şimdi neyi yükselsem? Kafam karıştı. Şunu yükselsem aynı şunu yükselt. üç yüz seksen üç. Hemen bak ortadakini şunu yirmi beş yapıyorum. Tamam mı? Sonra okçuyu yirmi beş. <coughs> Sonra burayı da barbar. Böyle yapıyorum ben asker üretimimi. Birazcık hızlandıralım. Ve klan, klanıma gelmek isterseniz söyleyeyim şuradan etiketini. Daha doğrusu yazarım. Kağıda. Da söylüyorum, büyük L, büyük P, sekiz, Q, büyük J, büyük Y, yirmi dokuz. Bayağı bir kolay. Ayrıca burada savaş varsa bakalım. Şu varmış. Oo, bayağı ganimeti varmış ya. İyi. Sonra tamam dalıyor. Burada bırakmak da iyi yapmış. Ama şurada bırakırsa bir tane de iyi olurdu. <coughs> Ama yine de üç yıldız almış. Hemen biraz sesini açayım. Sessiz de olmuyor. Diğerine geçelim. Bu da benim saldırdığım deminki. <coughs> Klan karşısını kontrol ettim. <coughs> Affedersiniz. Barbarları yine aynı şekil. Evet, görüyorsunuz okçuları hemen arkasından. Ve sonra onları buradan götürüyorum. Ve alıyorlar ganimetin gerisini. Kendiminkini hızlandırmayacağım. İyi izleyin. Evet. Bir tane daha savaş vardı doğru hatırlıyorsam, onu da göstereyim. Clash of Clans. Seninle bayağı görüşmedik. Ha arkadaşlar, bundan sonraki bölümümüz Boom Beach gelecek. <coughs> Veya Ninja Block Minecraft şehir kuruyoruz da gelebilir.
<coughs> Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet, geldim arkadaşlar. Birazcık kapıyı kapattım. <laughs> Evet, dev yükseliyor üçüncü seviye. Sonra şimşek büyüsünü geliştireceğim. Geliştirdikten sonra bütün her şeyi geliştireceğim. En çok geliştirilmesi gereken ne biliyor musunuz? Pekka ve Ejderha. İsterseniz diğer çarıma geçelim. Ya da boş ver. Hmm, yükseltebilecek bir şey var mı? Zaten yükseltemiyoruz ki. İki inşaatçı dolu. Dolu. Siz tamam mısınız? Tamam oluyorlar. Her neyse biz de bir, bir şeyler hakkında konuşalım. Veya şuradaki o falan temizleyeyim. Aa, abi bize iş kalmadı ki. Ne yapalım? Ben de videoyu durdurayım. Bu askerler olsun olunca arkadaşlar hemen olunca geliyorum. Evet ve arkadaşlar askerlerimiz hazır. Hemen ve saldırıya geçelim. Bir saniye. Evet. Bilgisayar da açıksa. Bilgisayarla bir şeye bakıyorum. Yani bir oyun. Oyunun adı hatır ya o arkadaşlar tamam, doğruyu söylüyorum. Oyun değil. Sadece bir video bakıyorum. Clash of Clans hakkında. Biliyorsunuz benim diğer çarım kara iksir, normal iksir ve <coughs> altın toplamakta zorlanıyor ya. İşte ben de onun için bir birkaç videoya bakıyorum. Onun için yani. Aldık ganimetini. Oh, bayağı da iksirimiz oldu ama abi. Bu taktik iyi geldi bana. Hep deneyeceğim. Sonrasında bir şey yapacağım arkadaşlar. Neydi? yüz okçu, yüz barbar. Dış. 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 Bayağı iyi ganimet aldık. Ne demişler? İskat mı? Ha. Hemen yeni askerler üretelim arkadaşlar. Ve bunlar dolunca hemen gelelim. Gelin. <coughs> Bir saniye, tamam. Seni eksik etmeyelim.
Hazırlayayım askerleri. Her neyse bunlar olunca gelelim arkadaşlar. Geleyim arkadaşlar. Evet geldim arkadaşlar. Hem de savaşımıza geçelim. kırk dört barbar, yetmiş altı tane okçu. Oh yeah. İksiri de dağılmadım. <coughs> Hmm, kusura bakmayın. Oo. Abi bu adamın savunması düşük. Ama yani bütün tuzak <laughs> savunmalar içeride ve fazla güçsüz. Ama yine de dalmadım. Her neyse ya. Sıkıntı değil. Adam içeri ordu kampını koymuş. Nasıl bir aylaksa. on dakika olmuş bu arada. İyi, güzel. Biraz daha uzatalım. Ganimetinin biraz içeride. Şöyle yaparsak. Abi lan buna da aldık hadi. Elimizden geleni yapalım. Geleni yaparız artık. Hadi yedi bin olursa altın. Çok iyi olacak. Altını bayağı alıyorum. Her taraftan görüyorsunuz. Oo, iksirim sekiz yüz beş. Yani oo abi, abi coştuk, abi coştuk. Coştuk. Yes. Ah kolum. Her neyse arkadaşlar, benden bu kadarlık. Hoşça kalın. Videomu beğendiyseniz like tuşuna basınız. Beğenmediyseniz de yine like tuşuna basınız. Ve hoşça kalın.